Filipinleri en çok gezen bir kişi olarak ve de Filipinli bir bayan ile evlenmiş ve daha önce de hem Filipinli kız arkadaşımı ve Filipinli eşimi de Türkiye'ye getirmiş bir kişi olarak gezmiş olduğum yerler ve yaşamış olduğum bu olaylar sırasında edinmiş olduğum deneyimlerimi ve tecrübelerimi Filipinler hakkındaki Facebook gruplarında ara ara paylaşıyordum. Ancak maalesef bu grupların yöneticileri insanları bilgilendiren bir video linki dahi olsa paylaşımlarımı bazen onaylamıyorlar ve uyarıyorlar. Diyorlar ki reklam paylaşıyorsun. Yahu Filipinlere gidiş şartlarını anlatan bir videonun neresi reklam olacak? İnsanlara bilgi veriyoruz sadece. İşte bu yüzden ben de kendi Facebook grubumu kurmaya karar verdim. Facebook grubumuzun adı Filipinler ve Filipinler'de Yaşam. Facebook arama kutucuğuna bu ismi yazarak kolaylıkla bulabilirsiniz veya bu videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak da grubumuza ulaşabilir ve yine yönetici onayı gerekmeden grubumuza katılabilirsiniz. Yine grubumuzda yönetici onayına maruz kalmadan kaliteli, bilgilendirici ve eğitici olması şartı ile isterseniz video, isterseniz fotoğraf paylaşabilir ve diğer üyeleri bilgilendirebilirsiniz. Yine YouTube videolarında Filipinler hakkında olması ve Filipinler hakkında bilgilendirici, eğitici bir video olması şartı ile de paylaşabilirsiniz. Şimdiden ben de Filipinler hakkında eğitici ve bilgilendirici videolarımı da grubumuzda paylaştım. Bu videoyu izleyen herkes de Facebook grubumuza katılırsa grubumuzun büyümesine de katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden grubumuza katılmış olan ve katılacak olan herkese hoş geldiniz diyorum ve keyifli paylaşımlar diliyorum.